Alzheimer hastalığı özellikle altmış altmış beş yaştan sonra belirgin hale gelen, unutkanlıkla başlayan, daha sonra da kişinin düşünebilme, yapabilme, kavrayabilme, işleri becerebilme yeteneklerini yavaş yavaş elinden alan bir hastalıktır. Alzheimer hastalığı özellikle ileri yaşta başlasa da daha erken yaşlarda da görülebilir. En önemli ilk belirtisi bellek problemi, özellikle yakın bellek problemi olarak unutkanlığın ortaya çıkmasıdır. İlk başlarda özellikle yakın bellek çok bozulur. Yani dün ne yapmıştık, dün ne yemiştik, dün bize kim gelmişti gibi. Uzak bellek ise, örneğin askerliğimi nerede yaptım, nasıl evlendim gibi uzak bellek ise salim kalır. Hastalık ilerledikçe konuşma bozuklukları, alet kullanmada bozukluklar, kendini mekanda nerede olduğunu, hangi zamanda olduğunu, kimlerle olduğunu bilememe gibi diğer belirtiler de tabloya eklenir.
Alzheimer hastalığı altmış beş yaş üzerinde görülen en sık nörodejeneratif hastalıktır. En sık karşılaştığımız, e, ilerleyici hücre ölümüne giden hastalıktır. En belirgin belirtisi Alzheimer hastalığının unutkanlık olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle, e, belli bir yaştan sonra bir kişi unutkanlıktan yakınıyorsa ve bu günlük hayatını etkilemeye başlamışsa Alzheimer hastalığını mutlaka araştırmak gerekir. Unutkanlık yanında sıkça gördüğümüz problemler hastalık ilerledikçe, ilerledikçe daha da belirgin hale gelir. E, bunlardan bir tanesi dil bozukluklarıdır. Yani hastanın konuşma ile ilgili kelime bulma güçlükleri, e, aynı şeyi tekrar tekrar anlatma da olabilir. Bu unutkanlığa, e, ikinci olarak da gelişebilir veya işte kelimelerde şey veya kelimesini çıkartamaz konuşacağı şeyin olabilir. E, zamanla görsel mekansal işlev bozuklukları dediğimiz hastaların kaybolma gibi, odaları karıştırma gibi, artık uzak, hastalık ilerledikçe daha yakın mekanlara gidememe gibi problemleri de ortaya çıkar. E, Alzheimer hastalığında sık gördüğümüz belirtilerden bir tanesi de davranışsal semptomlardır. E, bazen hastada depresyon eşlik edebilir. Bazen hezeyanlar dediğimiz olmayan bir şey varmış gibi anlattığı, işte eve bir insanlar geldi, param çalındı, işte bana şu bir insan şu kötülüğü yaptı gibi olmayan fikri açıklama şeklinde çeşitli yanlış düşünceler de olabilir. Alzheimer hastalığında halüsinasyonlar dediğimiz hayal görmeler çok nadir görülür. Hastalığın ana bir, bir bulgusu değildir. Sonuç olarak bütün bu bulgular unutkanlık başta olmak üzere ilerleyici bir zihinsel bozukluğa yol açar ve hastanın günlük yaşam aktivitelerine giderek daha bağımlı hale gelmesine sebebiyet verir. Hastalık erken aşamada hafif unutkanlıklardan en son aşamada artık, e, unutkanlıkların çok bariz olduğu, hatta yakınlarını tanıyamadığı bir evreye kadar değişebilir. Çok ilerideki evredeki bir hasta da en temel günlük yaşam, e, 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 temel belirti, temel aktivitelerini yapamayacak hale gelir. Yani işte artık yemek yemede, tuvalette, yürümede yardım hale, alır hale gelmeye başlar.
Alzheimer hastalığının yüzde on kadarı kalıtsaldır. Genellikle bizim idiopatik dediğimiz sebebi belli olmayan şekilde ortaya çıkan form daha yüksektir. Ailevi formlarda bazı genlerin yoğun olarak taşındığı ve bu nedenle bu hastalarda hastalığın da çok erken yaşlarda başladığını görebiliyoruz. Yani eğer ailenizde anneniz, babanız, kardeşleriniz yoğun bir şekilde Alzheimer hastalığı görünüyorsa gen de bakılabilir. Öte yandan bazı genlerin özellikle riski arttırdığını biliyoruz. A P O E dört genini taşımak riskinizi arttırabilir. Ama öte yandan bu sadece risk artmasını ortaya koyar. İlla bu geni taşıyan herkes hasta olacak demek değildir. Hastalığın genetik yanından çok bu hastalığa korunmaya odaklanmak daha doğru bir yaklaşımdır. Biz hekim olarak Alzheimer hastalığını çok çeşitli evrelere ayırırız. Ancak genel olarak anlayabilmek için üçe ayırmak yeterli olabilir. Erken evre, orta evre ve ileri evre diye. Erken evrede hastanın unutkanlığının, durgunluğunun belirgin olduğu bir evredir. Ancak evde tek başına kendisini idame ettirebilir az çok. Orta evrede ise artık hastalık çok bariz bir şekilde yerleşmiştir. Bu hastalar kendi kendilerini evde idare edemezler. yedi yirmi dört saat mutlaka bakıcı gerekir. Evden de tek başlarına kazara çıkarlarsa kaybolurlar. İleri evrede ise artık bu hastalar devamlı bakıma muhtaçtır. Yedirilen, içirilen, altı bezlenen hasta haline gelirler. İleri evrenin son günlerinde de maalesef yatağa bağımlı hale gelebilirler. Hastalığın toplam ömrü on on beş yıl kadardır. Her evreye üç beş yıl aşağı yukarı denk gelir denebilir.
E, Alzheimer hastalığı tanısı esas olarak e, ayrıntılı bir anamnez, yani öykü alma, hastayı değerlendirme, yani hastayı muayene etme ve bir takım ek laboratuvar tetkikleriyle konulur. İlk önce tanıyı koymak için hasta ve özellikle hasta yakınlarından çok detaylı bir öykü alıyoruz. Yani hastanın unutkanlığı, nasıl bir unutkanlık olduğunu, günlük hayatı ne kadar etkilediğini, e, eklenen başka bulguların olup olmadığını çok detaylı bir şekilde soruyoruz. Çünkü Alzheimer hastalığının ayırıcı tanısı yapmak çok önemlidir. Bu başka demans hastalıkları da olabilir veya depresyon gibi başka durumlarda e, Alzheimer hastalığıyla karışabilir. Bunu çok iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Mutlaka bunu soruyoruz. Mutlaka aile öyküsünü, hastanın daha önce geçirmiş olduğu hastalıkları soruyoruz. Eğer yapılabiliyorsa hastaya detaylı bir mental muayene yapıyoruz. Böylelikle hastanın belleğini, dikkatini, işte görsel mekansal işlevlerini, dil işlevlerini ve yürütücü işlevlerini değerlendirmiş oluyoruz. Ek olarak da özellikle ayırıcı tanı için mutlaka bir beyin görüntülemesi de yapıyoruz.
Ve tanıyı kabaca bu bulgulara bakarak, hatta bir de küçük kan tahlili yaparak tanıyı koymuş oluyoruz. E, Alzheimer hastalığını kesin olarak durduran veya geriye döndüren elimizde veya dünya üzerinde bir tedavi şu anda yok. Fakat yani özellikle hastalığın seyrini etkileyen, hatta çok erken aşamalarda geri döndürmeye yönelik bir takım tedavi yaklaşımlar için halen pek çok araştırma devam ediyor. Fakat buna karşılık elimizde bir takım ilaçlar var. E, bu ilaçlarla Alzheimer hastalığındaki e, bulguların bir kısmını azaltmaya yönelik, hastalığa uzun vadede bu ilaçları kullandıklarında daha iyi olduklarını da biliyoruz. E, yani uzun vadede bu ilaçları kullanırsa hastalar e, hem zihinsel olarak hem de bir parça davranışsal olarak daha iyi oluyor ve bunu günlük hayatında yansıyor. Bu ilaçların temel mekanizmaları da şu. E, iki grup ilaç var. Bunlardan bir tanesi beyindeki asetilkolin denen bir maddeyi arttıran, Alzheimer hastalığında hücre ölümüne bağlı olarak belirgin bir şekilde azaldığı için beyinde eksik bulunan asetilkolinesteraz inhibitör dediğimiz bir takım ilaç grupları kullanıyoruz. Bunlar beyindeki asetilkolini arttırıyorlar. Bir de başka bir mekanizmayla çalışan, daha çok orta ileri evredeki hastalarda kullandığımız e, glutamat üzerindeki e, N M D A reseptörleri üzerine parsiyel bir antagonizma etkisiyle çalışan memantin denen bir molekül var. Kabaca bu iki molekülü kullanıyoruz. Bu ilaçlar biraz önce söylediğim gibi hastalığın bir kısmında gözle görülebilir yararlar sağlıyor. Bir kısmında belli bir müddet için stabilizasyon sağlıyor. Ama hastalık tabii yavaş yavaş altta yatan temel mekanizma ilerlemeye devam ediyor. Tedavide bir başka seçenek de Alzheimer hastalığındaki sık görülen davranışsal belirtileri azaltmaya yönelik bir takım ilaçlar da kullanabiliyoruz. Antidepresanlar gibi, çok zorda kaldığımızda antipsikotikler gibi bazı sakinleştirici ilaçlar da kullanabiliyoruz. E, Alzheimer hastalığının bakımında gerçekten yapabileceğimiz çok şey var. Bunun için hasta yakınının eğitilmesi çok çok önemli. Yani yapılabildiği kadar işte bu konuda çalışan insanlar da hasta yakınlarına bir şekilde destek sağlaması çok çok yarar sağlıyor. İşte ev içindeki e, hastanın hayatını kolaylaştırıcı bir takım önlemler alabilir. Çevre düzenlemesiyle, yani ev içindeki hastanın gerçek zannedebileceği işte aşırı gürültülü, sesli bir ortamdan kaçınılabilir. Örneğin hastanın yatak odasında televizyon olmamasını isteriz. Birden fazla ayna olmamasını isteriz. Bunlar çok önemli. Yani biz daha sakin bir ortam, hastanın e, iletişimini daha kolay e, bir şekilde sağlayabileceği bir ortamın olması çok çok önemli. Ayrıca hastanın ilerleyen evrelerde ortaya çıkabilecek bir takım beslenme problemleri için davranışsal terapilerin gerçekleştirilmesi çok çok önem taşıyor. Bunları önerebiliriz. E, hasta yakınlarının bu konularda eğitilmesi çok çok önem taşıyor. Yani bununla da işte Alzheimer Derneği gibi derneklerden bilgi alıp e, kendi bilgilerini arttırabilirler. Alzheimer hastalığı e, hasta kadar hasta yakınlarını da çok yakından ilgilendiren bir hastalıktır.
Yani hastalığın sadece bir hekim görüp bir ilaç tedavisi verip gitmesiyle kalmıyor. Gerçekten pek çok meslek grubunu ilgilendiren bir bütünleyici yaklaşım gerekiyor. Kimler uğraşır? Ee, nörologlar uğraşır esas olarak, psikiyatristler uğraşır esas olarak. Bunlar hastaların tanısı ve tedavisiyle, ilaç tedavileriyle uğraşırlar. Ee, bunun yanında yardımcı pek çok personel, psikologlar test yapabilirler. Uğraşı terapistleri, ergoterapistler yardımcı bir takım uğraşı terapileriyle beraber hastayı rahatlatıcı bir takım e, tedaviler verebilirler hasta kişilere. Yine hasta yakınlarında bir takım ekstra bir takım bilgilendirmeleri sağlamak için e, ek e, çalışmasını daha da kolaylaştırabilmek için e, çeşitli hemşire grupları, e, çeşitli sosyal çalışma uzmanları da Alzheimer hastalarıyla ilgilenirler.